Anadolu'nun birçok bölgesinde olduğu gibi Eskişehir'deki çiftçiler de sonbahar ekimi için tarlalarında yoğun bir çalışma sürdürüyorlar. Ekim aylarının sonuna doğru çiftçilerin sonbahar yağmurları öncesi ekiliş hareketliliği başladı. Ekonomideki dalgalanmalar çiftçiyi olumsuz yönde etkilese de yeni sezon için yapılan ekim işleri tüm hızıyla devam ediyor. Gelecek yılın ürünlerini almak için şimdiden tarlalarını süren ve tohumu hazırlayan çiftçiler yaşadıkları onca sıkıntıya rağmen üretimden kopmuyor. Eskişehir'in Mihalıççık ilçesine bağlı Karaçam köyünde sonbahar ekimi için tarlada çalışan, arazilerini yeni yıla hazırlayan ve eken çiftçilerden biri olan Hüdayi Turgut, çiftçiliğin zorluklarına ve önemine değindi.
Çiftçinin kıymetini bilmek lazım. Çünkü üretmeyince yemek olmuyor. Yiyeceğimiz, içeceğimiz buradan çıkıyor işte. E Allah verirse olacak inşallah. Yağmurlarımız biraz geç ama inşallah umutluyuz. Allah'tan umut kesilmez. İnşallah yağacak. Geçen sene havaların kurak gitmesinden e, zayıftı. Allah kooperatiften alıyoruz. Bakalım Allah verirse ödeyeceğiz. Devlet büyüklerimizden biraz daha çiftçiye eğilseler, yani destekler veriyorlar ama kayda değer değil bence yani. Çünkü ağaç şimdiden masraf başladı. E, burayı ben sürdüm, ikiledim, ikinciyi sürdüm, gaza yağı çektim, barana çektim. Bu üç, bak bu üçüncü, dördüncüye ekiyoruz bakalım. Daha bir de üstüne merdane lazım. Yarın bunun çimen gübresi lazım.